Evet arkadaşlar, elektrik ünitesinin uygulama sorularını çözmeye devam ediyoruz. Soru 10. Elektrik yüklü K, L ve M noktasal yüklerinin oluşturduğu elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre yüklerin işaretini bize soruyor. Bakın burada şunu yapmamız gerekiyor. K'ya bakalım. K'dan çıkan elektrik alan çizgileri dışarıya doğru yönlendirilmiş. Bunun olabilmesi için K'nın işaretinin artı olması gerekiyor. L'de de bakınız içeriye doğru. O halde L'nin işareti eksidir. M'ye bakarsak yine elektrik alan çizgileri içeriye doğru. Bunun olabilmesi için M'nin de eksi yüklü olması gerekiyor. Yani K'nın artı, L ve M'nin eksi olması gerekiyor. Buna göre cevabımız B seçeneği. Soru 11. Noktasal artı 2Q yükünün K ve L noktalarında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüklerinin oranını soruyor. Önce şuna dikkat edelim. Elektrik alan sorulduğu zaman istenilen noktada artı bir birimlik yük varmış gibi kabul ederiz. Dolayısıyla artı artıyı iteceği için elektrik alanımız bu şekilde olacaktır yön olarak. Birincisine EK diyelim, ikincisine de EL diyelim. Şimdi bunların büyüklüklerini bulalım. Bakınız elektrik alanın büyüklüğü nasıl yazılıyordu? K çarpı Q bölü D kare. Burada K'mız sabittir. Bunu dikkate almayabilirim. Q dediğim yük de bizim artı 2Q yükümüz. Yani ikisi de K ve L noktaları için yine aynı olacaktır. Dolayısıyla elektrik alan uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bakınız K noktasında uzaklığımız 2D, L noktasında da uzaklığımız 3D olacak. Şimdi bunu formülde yerine koyarsak şöyle yapalım. EK bölü EL diyorum. Bakın sabit olanları K'yı ve Q'yu yazmıyorum. 1 bölü 2D'nin karesi 4 D kare yapar. L için yazarsam da 1 bölü 3D'nin karesi 9 D kare olur. Buradan ters çevirip çarparsam cevabımız 9 bölü 4 olur. Yani cevabımız B seçeneği. Soru 12. Yükleri artı 9Q ve artı 4Q olan noktasal cisimlerin O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan kaç KQ bölü D karedir diye soruyor. Bakınız O noktasında artı bir birim yükümüz varmış gibi düşündüğümüzde iki yükün de oluşturduğu elektrik alan aynı yönde olacaktır ve artı x yönünde olacaktır. Dolayısıyla vektörel olarak bunları ne yapmalıyım? Toplamalıyım. O halde yazalım önce birincisini. K 9Q bölü uzaklığın karesini alacağım. 1, 2 daha 3 yapar. 3'ün karesi 9 D kare olur artı. Şimdi 4Q'yu yazalım. K çarpı 4Q bölü uzaklığın karesini alacağım. Bakın uzaklığımız 2D. 2'nin karesi 4 D kare olur. Bu ikisi aynı yönlü olduğu için bunları ne yapmalıyım? Toplamalıyım. Bunun içinde bakın yukarıdaki 9 ile aşağıdaki 9 gider. Buradaki 4 ile buradaki 4 de gider. Kat sayılarının 1 olduğunu görürüm. Yani 1, 1 daha 2 yapar. Cevabımız B seçeneği. Soru 12'nin B'si. Yükleri artı 6Q ve eksi 2Q olan noktasal cisimlerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alanı bize soruyor. Yine ne yapalım? O noktasında artı 1 birimlik yükümüzün olduğunu düşünürsek artı 6Q'nun oluşturduğu elektrik alan bu tarafa doğrudur. Artı artı iter. Eksinin oluşturduğu elektrik alan da bu tarafa doğrudur. Dolayısıyla zıt yönlü olduğu için bunları birbirinden çıkaracağız. Şimdi bunları gelin üzerlerine yazalım değerlerini. Önce artı 6'yı yazıyorum. K 6Q bölü uzaklığın karesi 2 birim olduğuna göre 2'nin karesi ne olur? 4 D kare yapar. Sonra diğerini yazalım. K 2Q bölü uzaklığımız da 1'dir. D kare yapıyorum. Şimdi bunları ne yapmalıyım? Çıkarmalıyım. Dikkat ederseniz artı ya da eksi yazmadım. Çünkü bunu yönü bulmak için kullandım. Yönü bulmak için kullandığım için bir daha yazmama gerek yok. Şimdi ikisini birbirinden çıkaracağım. Önce sadeleşme yapalım. Bakın buradaki 6 ile 4'ü sadeleşirsem ne olur? 3 bölü 2 olur. Yani 3 bölü 2 K Q bölü D kareden çıkaracağım. 2 K Q bölü D kareyi. Burada ne yapalım? Payda eşitleyelim. Şunu 2 ile çarpalım. Buradan yukarısı bakınız 3 eksi 4 bölü 2 K Q bölü D kare olur. Buradan da eksi 1 bölü 2 K Q bölü D kare olur. Eksilik sadece yön belirtir. Yani sol tarafa doğru olduğunu anlarım. Buna göre cevabımız B seçeneği. Soru 13. Yükleri artı 3 ve eksi 4Q olan noktasal cisimler eşit bölmeli düzleme yerleştirilmiştir. Artı 3Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alan 3E ise O noktasındaki bileşke elektrik alan kaç E'dir diye bize soruyor. Önce şunu yapalım. Artı 3Q yükünün oluşturduğu elektrik alan bu tarafa doğrudur. 3E diye buna yazıyorum. Eksi olan da kendine doğrudur. Bu tarafa doğru çekecek. Bunun büyüklüğünü bulmam gerekiyor. Önce 3E'nin ne olduğunu bir yazalım. K çarpı yükümüz 3Q'dur bölü uzaklığın karesi. 3'ün karesi ne olur? 9 D kare olur.
Bakın bunun 3E olduğunu bize söylemiş. Şimdi aynı şeyi 4Q için yapalım. Eşitlerimizi koyalım. K çarpı 4Q bölü uzaklığımız 3. 3'ün karesi yine 9 D kare olur. Peki bu ne olacaktır? Bakın burada tek farkımız paydadaki 3 ile 4'tür arkadaşlar. Geri kalanlar aynıdır. Paydanın 3 olduğu yere 3E demişsem 4 olduğu yere de 4E derim. O halde gelip buraya da 4E yazıyorum. Daha sonra bana bunun bileşkesini soruyor. Vektörel büyüklük olduğu için aradaki açıda 90 derece olduğuna göre bu bizim tanıdık bir üçgenimiz. 3, 4, 5 üçgenimizdir. Yani bu ikisinin bileşkesi 5 olur. Cevabımız D seçeneği. 14'ün A'sı. Noktasal Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Buna göre Q1 bölü Q2'nin oranını soruyor. Bakın bu soru az önceki sorunun tam tersidir. Orada yükleri verip bileşkeyi sormuştu. Burada da bileşkeyi verdi, yükleri soruyor. Yani tamamen ters işlemler yapacağız. O halde önce bileşkemizi bileşenlerine ayıralım. Şöyle yukarıya doğru 2 birim, sağ tarafa doğru 2 birimdir. Bakın yukarıya doğru olan bu 2 birimlik elektrik alanı Q2 oluşturur. O zaman ben şunu yapabilirim. Hemen Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi 2'nin karesi ne olur? 4 olur. Şunun için de yaparsam bu 2 birimlik elektrik alanı Q1 yükü oluşturur. Q1 bölü aradaki uzaklığın karesi 1 birimden 1 olur. Gördüğünüz gibi buradan Q2 8, Q1 de 2 ile orantılı çıkar. Sabit olanları yazmadım arkadaşlar. Buna göre Q1 bölü Q2 oranını bana sorduğuna göre 2 bölü 8'den 1 bölü 4 olur. Cevabımız B seçeneği. Soru 14'ün B'si. Noktasal Q1 ve Q2 yüklü cisimlerin O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan E'dir. Buna göre Q1 bölü Q2 oranı kaçtır diyor. Bakın bu soruda az önceki sorumuzun aynısı. Tek bir farkı var burada. Elektrik alanımızı, bileşke elektrik alanımızı bileşenlerine ayırıyoruz şu şekilde 2'ye 1 olarak. Bakınız buradaki elektrik alanı Q1 oluşturur. Demek ki Q1'in işareti artıdır. Aşağı doğru bir birim olanı da Q2 oluşturmuştur. Kendine doğru olduğuna göre bunun da işareti ne olacaktır? Eksi. Dolayısıyla Q1 bölü Q2 oranını sorduğu için artıyı eksiye böldüğüm zaman sonucun eksi çıkması gerekiyor. Şimdi işlemlerimizi yapalım.
Bu iki birimlik elektrik alanı Q1 yükü oluşturmuştur. Q1 yükünün O noktasına olan uzaklığı 2 olduğuna göre 2'nin karesine 4 derim. Buradan Q1 8 birim alırım. 8 ile orantılıdır. Diğeri için yapıyorum. Bir birimlik elektrik alanı Q2 oluşturmuştur. Q2'nin de O noktasına olan uzaklığı 3'tür. 3'ün karesine de 9 derim. Buradan da Q2 9 birim çıkar. 9 da orantılıdır. Bize Q1 bölü Q2'nin oranını sorduğuna göre 8 bölü 9 olur. Cevabımız B seçeneği. Soru 15. Elektrik alan çizgileriyle ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Artı yüklü cisimden dışarıya doğrudur. Bu ifademiz doğrudur. Eğer artı yüklü bir yükümüz varsa elektrik alan buradan dışarıya doğru olacaktı. Eksi yüklü olursa da elektrik alan içeriye doğru olacaktı. Elektrik alan çizgilerinin fazla olduğu yerde elektrik alan şiddeti büyüktür. Bu ifademiz de doğrudur. Herhangi bir yerde şu şekilde, başka bir yerde de şu şekilde elektrik alanımız varsa arkadaşlar, gördüğümüz gibi buna E buna E dediğim zaman çizgiler ne kadar büyükse burada elektrik alan şiddet olarak daha büyük olacaktır. Yani burası 2E, 3E, 4E olabilir. Yüzeye dik olarak girerler. Evet, herhangi bir yüzeyden elektrik alan çıkacağı zaman dik açıyla çıkar. Ya da o yüzeye girecekse, bakalım eksi yüklü bir yüzeyimiz olsun. Mutlaka yine 90 derecelik açıyla çıkarlar ve 90 derecelik açıyla girerler o yüzeye. Buna göre bu ifademiz de doğrudur. O halde cevabımız E seçeneği. Soru 16. Aralarında D uzaklığı bulunan noktasal yüklerden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaç KQ kare bölü D'dir? Elektriksel enerji şöyle yazılır. E eşittir K Q1 Q2 bölü D ile yazılır. Burada dikkat edeceğimiz birinci nokta, paydada D vardır, D kare yoktur. İkincisi de bu skaler bir büyüklüktür. Skaler olarak yazıyoruz. Yani herhangi bir yön çizmeyeceğiz. Yön ile ilgili işlemler yapmayacağız. Soruları yazarken artı ve eksi işaretlerimizi mutlaka yazacağız. Sistemin enerjisi bize sorulduğu için bu yükler arasında tek tek bu enerjiyi bulalım. Önce karışmaması için şundan başlayalım. Bu yükümüz ile şunun ve şunun arasında oluşan enerjiyi önce yazalım. Başlıyorum şimdi. İşaretimiz artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi K Q kare bölü aradaki uzaklığımız D. Daha sonra şu ikisi arasında yazıyorum. Şimdi onu yazalım.
Artı ile artıyı çarpıyorum artı K. Artı ile artıyı çarptım artı oldu. 2Q kare bölü aradaki uzaklığımız 2D. Şimdi yazmadığım neresi kaldı? Şu ikisi kaldı. Onu yazalım. Artı ile eksiyi çarpıyorum eksi 2K Q kare bölü D. Bakın burada şu 2 ile şu 2 sadeleşirse buradaki ifade buradaki ifadenin aynısı olur. Sadece işaretleri terstir. Dolayısıyla bunlar birbirini sıfırlar. Bu ikisi gider arkadaşlar. Geriye sadece şurası kalır. O da bakınız ne olur? Eksi 2 KQ kare bölü D'dir. Cevabımız A seçeneği. Soru 17'nin A'sı. Şekil 1 ve şekil 2'de yüklerden oluşan sistemler var. Buralarda depolanan enerjilerin oranı bize soruluyor. Hemen yazalım şuraya. E1 bölü E2 diyelim. Önce şekil 1'i yapalım. İşaretlerimizi çarpıyorum. Artı ile eksiyi çarparsam eksi olur. 2 kere 3 6 K Q kare bölü aradaki uzaklığımız 2D. Daha sonra ikinci şekle bakalım. Önce işaretlerimizi çarpalım. Eksi ile eksiyi çarpıyorum artı. Katsayılarımızı çarpalım. 3 kere 4 12 K Q kare bölü aradaki uzaklığımız 3D. Burada işlemlerimizi yapalım. Önce şunu görmemiz gerekiyor. E1 bölü E2. Yukarısı eksi, aşağısı artı olduğuna göre cevabımız eksi olacaktır. Şuradaki 6 ile 2 sadeleşirse yukarısı 3 olur. 12 ile de 3 sadeleşirse burası 4 olur. Diğer ifadeler zaten aynıdır. K Q kare bölü D'ler sadeleşir. Cevabımız eksi 3 bölü 4'tür. Yani B seçeneği. Soru 17'nin B'si. Artı 3Q ve 4Q olan noktasal yüklerin oluşan elektriksel yükleri artı 3Q ve artı 4Q olan noktasal yüklerden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi bize sorulmuş. Bakın burada önemli olan şey yükler arasındaki uzaklıktır. Yani şurasıdır. Burada 3, 4 şuranın 5D olduğunu görüyorum. Skaler olduğunu söylemiştim. Herhangi bir yön çizmeyeceğimizi söylemiştim. O halde yazalım. Artı ile artıyı çarpıyorum artı. 3 kere 4 12 K Q kare bölü. Aradaki uzaklığımızda ne olur? 5D olur. Bana kaç K Q kare bölü D dediğine göre katsayıya bakarım. 12 bölü 5 olur. Cevabımız C seçeneği. Soru 18. Dikdörtgen şeklindeki cismin köşelerine yerleştirilen noktasal yüklerden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir diye bize soruyor. Öncelikle şunu yapalım. Şu yükümüzden başlayarak 1 ve 2 şuradaki enerjileri önce yazalım. En sonunda diğerini yazacağız. Önce şu sol tarafı yazıyorum şurayı. Artı ile artıyı çarptım. Artı 2 kere 2 4.
K Q kare bölü aradaki uzaklığımız 4D. Şimdi bu tarafı yazacağım. Şurada biriken enerjiyi yazıyorum. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 2 kere 3 6 K Q kare bölü aradaki uzaklığımız 3D. Şimdi bir tek şurası kaldı. Şu ikisinin arasında biriken enerjiyi yazmam gerekiyor. Oradaki uzaklığı bulmamız gerekiyor. 3, 4, 5'ten şurası 5 olur. Şimdi onu yazalım. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 2 kere 3 6 K Q kare bölü aradaki uzaklığımızda ne olur? 5D. Şimdi sadeleşme işlemlerimizi yaparsak bakın 4 ile 4 gider. Şurası artı 1'dir. K Q kare bölü D'yi yazmıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. 6'yı 3'e bölersem ne olur? Eksi 2. Yine K Q kare bölü D'miz var. Bir de şurada var. Eksi 6 bölü 5'imiz. Yani bunların hepsini K Q kare bölü D parantezinde düşünebilirim. Buradan işlemimizi yapalım. Eksi 1, eksi 6 bölü 5 olur. Bunu da düzenlersek eksi 11 bölü 5 olur. Cevabımız C seçeneği.